Selamın aleyküm amcamın oğulları. Bu videoma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sarı Gözlük. Bugün sekiz dakikalık konseptimizde bize konuk olacak şampiyon abi e, Akali. Akali'm bir milyon arkadaşlar, bir milyon Akali'm var. Karşımızda da enteresandır ki bir nokta altı milyon Cassiopeia var abi. Yememiş içmemiş bizim gibi oynamış abi. E, dördüncü sezondan beri Akali oynuyorum arkadaşlar, bu arada bilmeyenler adına söylüyorum. yedinci sekizinci sezon Rework'ten sonra bıraktım işte Akali'yi. E, öyle söyleyeyim. Ee, oynayamadım. Çok farklı geldi. O yüzden oynayamadım. Bıraktık abi. Ama tekrardan şimdi sizle, sizlerle sekiz dakikalık konseptte e, bizlere e, Akali eşlik edecek. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, destek vermeyi ve yorumlara da sizleri devam sekiz dakikalık konseptinde hangi şampiyonu görmeyi istiyorsanız onları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden videoda görüşürüz. Ben zaten şuraya geldik. Geçtik videoyu arkadaşlar.
Daha iyi.
Karşımızda hemen Cassiopeia var abi. Akali öncelikle mantık şu şekilde abi.
Kaçabileceğini mi sanıyorsun?
E, karşımızdaki rakipleri ilk levellerde altıya kadar ölmezsen çok fazla zaten maçı e, kazanıyorsun, taşıyorsun. E, öncelikle rakibimizi abi altıya kadar hep e, base'e yollamaya çalışacağız. <clears throat> İlk vurduğumuz Q skill'inden sonra e, basic hata vurmamız gerekecek rakibimize. Şöyle.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Şöyle bunu dodge'ladık.
Akılları varsa benden korkarlar.
Kaçırdım. Önemli değil abi. Şöyle hemen ben şuradan çıkacağım.
Kendine güveniyorsun ne oldu?
Muhtemelen.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Aynen. Çıktım çıktım. Viego muhtemelen aynen. Gank G P'de bana yardım edecektir. Nocturne da geldi. Buradan çıktık. Base'imizi hemen koyduk. Buraya bir adet var var bıraktım abi.
Bu işin tek kuralı düşmanları elinden kaçırmamak.
Güzel. Hemen burada teleport bastı adam ama ışınlanını aldık. Tutuşturumu da bıraktık. Skor bende kalsaydı çok güzel olurdu. Cassiopeia burada bir skor almış. Shaco geliyor oraya. Hadi oğlum Shaco. Hadi oğlum Shaco. Hadi. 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 Vurdun ona. Ignite'in yok. Kestin mi? Kesmedin. Kanka ne yapıyorsun?
Eski usuller işe yaramaz.
Oo, orada çok güzel oldu.
Kaçmalıydın.
Hemen tekrardan taba çıkıyorum. Hareketli inelim. Cassiopeia'nın düşmesi güzel oldu orada. Şöyle ben aynen burada ward yokmuş. Az önce vardı. Pink ward. Adam o skillini kullandı. Cooldown'un kaç saniye olduğunu bilmiyorum. Ama burada tutuşturum var. Ultim de var. Keserim diye düşünüyorum. Geldik ve skoru aldık. Ejderimizi aldık. Çok güzel oldu. Dönelim abi.
Böyle de olmaz.
Bir tur gelsen kanka. Hemen bu skoru aldım.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin.
Aynen onu da aldım. Okey. Adamın vadesi de bitti bu arada arkadaşlar. dört biriz. Adamın vadesi de gitti şu an. Çok güzel oldu bu. Vadinin orada sinyal verdiğini gördünüz. Ee, kule altında niye o kadar fazla durdu? Bir son vuruş yemeseydi muhtemelen ölmeyecekti ama ha, G P var bu arada. G P'nin de geldiğini unutmamak gerekiyor. Tabii ki. Ha, bizim için oldu ama iyi oldu skor. Yani orada iki skor almamız çok güzel. Ha, Lee Sin devam etmesi birazcık saçmaydı ama devam ettikten sonra da kulenin altında o kadar fazla bir hit yemeyecekti normal şartlarda. Son, çünkü son dakikada vurdu gördüyseniz var.
Herkes ölecek herhalde.
Ultimizin ikinci vuruşunu kaçırdık ama çok güçlüyüz.
Nasıl
Çok güçlü olduğumuz için kesebiliyoruz adamları. Hemen aşağı iniyorum. Flash'ım var. Ee, oyunu takip etmem lazım. Adamların canı yarıya kadar düşmüş. Ee, Viego'yu çıkartabiliriz. Aynen çıkartabiliriz gelirsen. Oo, adam öldü. Ya daha fazlasını istiyordum oradan aslında.
Kendine
Aynen. Döndüm savaştım.
Tamam, bunlar
Ee, flash'ını aldık. Pyke'ın artı bir skor.
İntikam böyle bir şey
Güzel oldu bu. Şu adamı keselim. Adamın ultisinin de olmadığını biliyoruz zaten. Hop, kolay bir skor.
Öldürmek bir şey değil. Öldürmek.
Güzel oldu bu yine. Hemen Ejder'e dönebiliriz aslında artık. Ejder çok bekletildi çünkü.
E, büyücü minyona e, tek Q ile eğer tek atarsanız artık olmuşsunuz. Q'leriniz falan olmuş. Hasarınız var artık gibi düşünebilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum hep. Şöyle bir tur daha.
Gençlik ve beceri.
Aynen o buraya yaklaştırmıyoruz onu buraya. Aynen, okey. Ejder'i aldık kolayca. Base'i koyabilirim diye düşünüyorum. Koydum mu base'i?
Savaş çok kanlı. Temiz çalışır.
Yani çıkalım buradan artık. Çıkalım çıkalım. Viego da geldi. Viego seni çıkartabilir kanka. Kaysa dikkat et.
Mesele
Ee, bir tane daha kitap alıyorum. Dönüyorum. Kanka Nocturne öldün galiba sen. Aynen ölmediysen çok güzel. Ölmediysen çok güzel. Ultisi var ama Pyke'ın, dikkat etmek gerek. Oy. Dikkat et kanka, aman diyeyim ölme. Ölmen şu anda her şeyi bozabilir ya. Üzerinde shutdown da var bir de. Tamam, Pyke ölmesi de iyi. Pyke ölmesi de iyi. Güzel, ikide kalan bir şey. Scuttle alacağım şimdi. Ay ana ana ama ana aman kanka.
Bu işin düşmanları
Kanka yani o kuklayı da oraya koymazsın baba. Kuklayı da hiç görmedim beyler. Sıkıntılı boşu boşuna bıraktık yani, öyle olmadı. Arkadaki aynen. Şu dediğim gibi büyücü minyonlara vurduğunda ol, olmuşsun ha amına koyayım. Vuruyor ha diyebiliyorsun kanka. Anladın? Şu arkaya bir şey. Bak olmamış şu anda. Biraz geriden gidiyoruz. Anladın mı? Çok mantıklı değil mi? Böyle takip et abi kendini. Yani arkadaki büyücü minyonlara vurabiliyor muyum? Vuramıyor muyum? Atabiliyor muyuz? Atamıyoruz muyum? Ha, bu ne yaptı? Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sekiz dakika konseptimizde Akali bizim yanımızdaydı, bize eşlik etti. Sizler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlara arkadaşlar. Bir sonraki sekiz dakika konseptinde hangi şampiyonun bize eşlik etmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı ve kanala kısa bir destek vererek abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.